Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz.
Çok korkacağız.
Abo!
Hayır, korkun yani.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün herkesin korktuğu bir o kadar da eğlendiği oyun.
Poppy Playtime oynayacağız.
Hemen vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım bakalım hadi.
İnşallah korkmayız o kadar çok. Hemen başlayalım.
Ya bence çok korkunç değil. Başla bakalım. New game. Evet.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız yeni attığımız videolardan da haberdar olabilirsiniz.
Evet.
Buraya hemen atlıyorum ben.
E, mouse'un sol tuşuna biraz fazla bastığınız zaman bu bölümleri direkt geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Hemen atlıyorum. Evet.
İzlemenize gerek yok. Şu anda oyuna başladık.
Şimdi gel bakalım. Biz buraları birazcık daha incelediğimiz için bazı yerlerini az da olsa biliyoruz.
Evet. E ile kapıyı açıyoruz.
Şimdi buraya geçelim. Buradaki renkleri şimdi aklımıza tutmam lazım. Yeşil, e, pembe.
Göremedik ki. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Tamam, hadi bakalım.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Sarı, kırmızı.
Bu renkleri unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi e,
E, neydi?
yeş, yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Evet.
Açıldı.
Kapı açıldı.
Geliyoruz. Burada bir kaset. Hemen alalım.
Alıyoruz. Şimdi izleyelim bakalım burada ne varmış. Dur. Hemen şey yapma.
Eller diyor. Özellikleri diyor. Kazanacaksınız diyor. Sağ sol. Arka tarafta şey var. Makarası var. Eller uzuyor. Eşyaları alıp çekiyorsunuz. Tamam, geçelim burayı. Geçelim. Yine sol tuşa bas. Hı, basmıyoruz değil mi? Onu izlememiz lazım ama. Sol tuşa bas bakayım abi. Sol tuşa basınca gidiyor mu?
Evet, thank you dedi. Teşekkürler. Tamam.
Hadi.
Bekleyeceğiz.
Açıl, açıl. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar.
Makara ve soldaki kolumuz geldi. Orada yukarıda bir mavi el yeri var. Oraya evet dokunuyoruz.
Hemen şuraya bir dokunalım.
Bekleyelim. Yürü. İşte burada.
Huggy Wuggy.
Buggy'yi bulduk.
Çok güzel. Gel bakalım bunu bir dinleyelim.
Yes.
Bak burada hemen mavi.
Ne oldu? Oraya gitti.
Açalım.
Anahtar. Anahtarımız geldi. Anahtarı aldık.
Evet. Her kapıyı açalım.
Yapacağız.
Burada elektrikler kesildiğine göre elektrikle ilgili bir şey yapmamız lazım.
Bak.
Burası. Bas bakalım.
Bakalım.
Bakayım. Kolun şey oldu mu? Bas ona.
Bastık.
Tamam. Şimdi dur. Önce bunun etrafından dolaşacaksın. Sağ tarafta bir tane daha. Devam et, devam et, devam et, devam et. Nerede? Şurada. Evet.
Yaptım. Çıkmasak ya.
Ne var orada ki? Aha.
Huggy Wuggy gitmiş şimdi.
<laughs> Ay o gitmiş.
Neyse hadi bismillah.
Bir dakika, bir dakika. Sağda bir şey gördüm. Sağda bir şey gördüm.
Ne gördün ne gördün baba.
Kapıda.
Baba baba.
Bak.
Beni.
Şu tarafta bir şey gördüm. Ama gitti. Oradan gitti galiba.
Huggy Wuggy buradan buraya açmadan nereye gitmiştir acaba? Vay.
Gördüm, sol tarafa gitti değil mi?
Evet şu sıfır beş yazan yere doğru gitti valla. Ben çok ön üst kata çıkıyorum ben.
Evet. Burada aa, şey aşağıdan bunlardan toplayacak.
Tamam. Ee,
Atla bakalım. Heh. Hemen toparlayalım.
kaç tane toplayacaktık?
Dört tane.
Ah, buldum bir tane. Yeşil.
Bir tane orada var. Yeşil, al onu. Bunun arkasına bak.
Şuralarda bakalım.
Yok. Öbür tarafta.
Buralarda.
Burada da yok. Yok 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 yok. Çık buradan. Sağ taraf. Olmadı. Yaklaş biraz.
Ay, tamam.
Aldın.
Tamam.
Şimdi bilmiyorum ki.
Şimdi kaç tane oldu?
Etrafa bakalım. Yavaş yavaş bir etrafa bak. Kaldır kafanı. Kaldır yavaş yavaş.
Belki tamamlaş tamam.
İşte bir tane bak. Bu hangisi? Al bakalım.
Sarı renkli. Gel şimdi sanırım tamamladık.
Gel bir yukarı çıkalım o zaman. Yukarı çıkıp aldığımız şeylerle anahtarı açacağız.
Ah, şuradan çıkacağız galiba.
Sola doğru yürü yürü. Heh. Burada var mı? Bir etrafa bakalım.
Buralarda bakalım.
Yok, tamam, yukarı çıkalım şimdi. Ses ne ya? Heh.
Bizim ayak seslerimiz çok korkunç geliyor.
Evet. Mavi, kırmızı. Sanki sarıyı yeşil de almıştık.
Sarı.
Tamam.
Evet, şimdi ne olacak acaba?
Ne oldu?
Orada bir şey geliyor bize.
Bir saniye, bir dakika. İkinci el olabilir mi?
İkinci el. <laughs>
Olabilir mi? Evet, evet, evet.
Olabilir, olabilir hemen.
İyi, evet. Şimdi tamamız. Şimdi tamamız.
Şimdi artık gitmek istediğimiz yere doğru gidebiliriz.
Şimdi o kapıyı açacağız. İki elimiz olduğuna göre. Geri geri gel biraz. Önce sol el. Şimdi sağ.
İnşallah. Korktum biraz aslında. İki.
Bunda bir şey yok. İki dediğine göre biri bulmamız lazım. Büyük bir ihtimalle bir olacak.
Tamam, biri arıyorum.
Burada da yok.
Çıkamıyorum.
Burada da yok.
Bir. Bir. Bulduk. İki.
Evet. Yürü sola doğru, tamam.
Hadi. Heh. Tamam. İnşallah inşallah. Oldu mu? Oldu.
Ama yürüyor değil mi şu anda senin alt taraftaki yer?
Ben bir şey gelmiyor değil mi?
Dön bak bakayım. Yok, gelmiyor. Dikkat etmemiz lazım yalnız.
Biliyorum.
Eyvah.
Allah'ım.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi biz nereden gidiyoruz? Ne oluyor?
İşte geldik. Kafanı kaldır.
Oo, çok tatlıymış.
Ya şimdi bura, burada öbür tarafa doğru bir fabrika gibi bir şey var. Bas bakalım ona.
Basalım. Sanırım internet yok.
Olmadı. Ben, yok.
Yani elektrik bağlı değil. Hadi hemen bakalım, bir elektriki bağlayalım. Bak.
Elektrik gibi olur. Dön bakayım arkanı. Arkanı dön bakayım. Evet. Yürü bakalım oradan.
Ya da direkt şöyle yapalım. Çok uzatmaya gerek yok. Ee, şuradan alsak. Aa, daha iyi oldu bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi şuradan
Biz buradan ne tarafa doğru gideceğiz? Bir saniye kaldır kafanı bir dur. Sol tarafa doğru bakayım.
alalım. Şuraya sanırım diğerini şey yapacağız.
Tamam, geç bakalım oradan geç. Geç.
Şuradan geçelim.
Oradan.
Heh. Dolaş. Heh. Böyle niye böyle yaptık biliyor musun arkadaşlar? O elektrikli şeyden bu tarafa geçmek için. Yolumuzu kapatıyor çünkü. Bas bakalım oraya da.
Ben
Gitti. Baştan.
baştan yapalım. Hemen hızlıca öğrendik artık. Yapalım. Yapalım. Bu arada arkadaşlar diğer sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet. Orada da
Evet. Ne tür videolar gelmesini istiyorsanız mutlaka e, yorumlara yazın.
yorumlara yazın.
Biz de oynarız.
Göre videolar çekmeye çalışacağım.
Yani zaten eğleniyoruz, oynuyoruz.
Yaptım. Direkt aşağı atlayalım şöyle.
Yaptın. Niye atladın?
Yaptım. Şimdi bunu açalım artık.
Bak, bak şimdi. Takip et, takip edelim orayı.
Şimdi kolları
Evet, kolları indireceğiz. İndir.
indirelim hemen bu gelirken. Bacak ve kollar gibi bir şey.
Buradan diğer parçaları geldi.
Yani ne yapıyoruz? Ben anlam veremedim ne yaptığımızı. Ve tavşan gibi bir şey yapıyoruz. Ne gidiyoruz? Peki bizi mi izliyor?
Gözü, gözü, evet, gözü oynuyor mu?
Bıldır bıldır gözüm.
Bak. Yürü bakayım, yürü yürü yürü.
Bıldır bıldır uğraşma.
Evet evet arkadaşlar bak şu ortadaki kırmızı var ya, kırmızının gözlerine bakın, bizi takip ediyor bak. Kırmızının gözlerine bakın.
<laughs> Bakma bize, bakma.
Bak. Bak bak bak.
Neyse oyuncak.
Evet, elinle öyle göster. Bizi takip ediyor ortadaki gözü bak. Bak bak, geç sağ tarafa bak. Sağ tarafa doğru yürü. Öbür tarafa doğru.
Ay, gözleri böyle.
Yandı şimdi bak.
Ben gözlerini takip etmiyorum direkt.
Sadece kırmızının.
Ses yaptım.
Geliyor. Geliyor bak geliyor. Ney bu?
Kedi arısı. Sence kedi mi bu, arı mı? Arkadaşlar yorumlara yazın, kedi mi arı mı?
Evet şöyle yap.
Hadi bakalım. Ne yapacağız? Hemen şöyle bir bakalım bakalım.
Buradan bence geçemiyor muyuz?
Buradan geçemiyoruz. Evet.
Çıkmamız gerekmiyor mu oradan?
Burada bir şey yazıyor. Hemen gidelim oraya doğru. Ne diyor? Buradan oyuncağı olmadan. He! Bak şimdi yaptığımız oyuncağı buraya mı koyacağız?
Koy. Heh.
Koyduk.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz.
Çok şeker. Gidelim, devam edelim. Ah!
Arkandan bakayım ne geldi.
Ah gibi bakayım.
Bakayım bakayım. Dön dön arkandan. Kaç.
Maşallah.
Yürü geriye doğru yürüyerek kaç.
Öyle yapalım işte. Arkadaşlar bu şekilde
Öbür odanın içinde kaç.
şöyle geliyor.
Hani gelmiyor ya.
Gelemiyor artık. <laughs> Gelmiyor.
Dön bak bakayım.
Bakalım şuradan gördüğünüz üzere gel.
Ay ya öbür tarafa dön, öbür tarafa dön.
Lan!
Hani
Gördün mü oradaki demirliklerden?
gördüm.
Ee?
Sağ ya bir görseydik hemen kaçıyorsun. Bir, koş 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 koş. Aa! Görmeye şey kalmadı ya. Neyse. Su içmek ister misin?
Arkadaşlar ödüm patladı. Lütfen.
<laughs> Suyumuzu da yanımıza aldık.
Ödüm patladı ya.
Evet. Nereden başlayacak şimdi?
Buradan mı devam ediyoruz?
Evet.
Ben çok korkuyorum ya.
Odanın içine dolaş bakayım yakalayabilecek mi? Geri git biraz.
Korkuyorum.
Yürü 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 yürü.
Bu şekilde arkadaşlar.
Bak. Tamam şimdi bak tipe bak tipe bak tipe.
Kocaman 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 arkadaşlar.
Şey hadi. Tamam şimdi kaçma zamanı geldi.
Evet.
Çabuk hadi yürü yürü, hiç arkana bakma. Hiç arkana bakma. Koş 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 koş. Koşuyorsun değil mi?
Koşuyorum koşuyorum hızlıca koşuyorum.
Koş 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 koş. Devam et devam et.
Arkadaşlar bakın şurada gördünüz mü?
Yanlış yer yanlış yer.
Nasıl yanlış yer?
Öbür taraftan öbür, öbür devam et devam et öbür taraftan değil.
Baba.
Yürü yürü.
Baba bak benim ödüm patlatıyorsun.
Orada. Kafanı kaldır biraz kafanı.
Hem şuradan diyorsun buradan diyorsun. Nereden gideceğiz?
Ya bir oynayamadın ya.
Oynayamadım.
Ben oynayacağım bu sefer. Ya da sen oyna, tamam hadi sen.
Geç. Tamam ben oynayayım.
Sakin ol ya.
Ne sakin ya sen oyna ben.
Korkma. <laughs> Arkadaşlar özellikle Mihrimah için çok korkunç.
Korktum ya.
<laughs> Ama oyuna kendisi kaptırınca gerçekten de birdenbire önümüze çıktığı zaman
Evet evet burada burada.
geliyor.
Ne kadar acaba boyu? Şöyle bir araştıralım ya. Şöyle bakalım. Evet evet evet.
Hemen bence kaçmaya hızlıca devam edelim. Çünkü arkamıza baktıkça biz yakalanıyoruz.
Yakalayacak, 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 yakalayacak. Ödüm atıyor. Merhaba Huggy Wuggy.
Arkadaşlar Poppy Playtime'ın ikinci bölümünü de ikinci bölümünü de e, çekeceğiz.
Evet, ikinci olarak şuradan gördüm. Hemen buradan gidiyorum. Evet.
E, abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin.
Unutmayın.
Bildirimleri, zil sesini açın.
Açın, açın, açın.
Ve üçüncü bölüm çıktığı anda ilk önce bizde olacak üçüncü bölüm.
Evet.
Onun takibini yapıyoruz. Paralı da olsa ne olursa olsun mutlaka o oyunu hemen e, ilk oynayanların arasında olacağımıza inanıyoruz.
Ya.
Takip ediyoruz çünkü oyunun. Üçüncü boyun üçüncü ediyordur, ediyordur.
Hala bizi takip etmiyor değil mi?
Çünkü bir tane kapı açacaksın birazdan. İşte gir oradan, eğil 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 yürü.
Hayır, hadi hadi hadi. Yine eğilebildim, eğilebildim.
Ay!
Ya dördüncü kere mi, üçüncü kere mi ne ölüyoruz artık ya. Eğilemiyorum.
Çünkü ya bu sefer bak ne yapalım biliyor musun? Odadan çıkar çıkmaz hiç bakmayalım arkamıza. Acaba geçebilecek miyiz arkadaşlar?
Bakıyorum.
Yani bu kaçıncı oldu? Dört mü?
Dört, bu üçüncüydü.
Üçüncü, dördüncü şimdi deneyeceğiz. Şimdi bence hiç arkamıza bakmadan e, direkt koşalım. İşte. Hemen hemen oradan gir. Çabuk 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 koşarak. Çabuk ol. Çünkü o ayakları uzun bize yetişiyor.
Bakın karşıdan hemen geliyor.
Gelmedi de kafanı kaldır, kafayı kaldır. Heh. Şurada var mı? Gir oraya.
Kayıyorum kayıyorum.
Tamam. Evet, devam et.
Böyle
Sesi duyuyor musun? Geliyor yani. Koşuyor demek bu. Bu demek ki koşuyor. Neredeydi bu yer? Koş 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 koş.
ne bileyim ya, hiçbir şey hatırlamıyorum ki korkudan. Kalp krizi geçireceğim birazcık daha şey yaparsam.
Bak, gir orada. Evet burasıydı. Tamam doğru. Git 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 git.
Hadi.
Devam et devam et devam et. Şimdi hadi hadi çabuk.
Hadi. Hadi.
İşte burada eğil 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 eğil.
Dur, eğil, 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 eğil.
Yürü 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 yürü. Devam koş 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 koş. Çabuk geliyor. Oradan nasıl geçiyor peki ya? Biz zor.
Dur, dur, dur. Ne yapacağız, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Geri dön geri dön geri dön geri dön.
Hadi burası açıldı.
Tamam heh. Geri dönmüyormuşuz. Oradan gidiyormuşuz demek ki. Ya biz küçük bu kadar şey olmamıza rağmen de geçiyor, zor geçiyoruz.
Koşuyor, koşturtmuyor beni.
Bu nasıl geçiyor ya? Kocaman boyuyla değil mi? İşte geldik. Kutu var, kutu var, kutu var. Kutu al kutuyu, al kutuyu, al kutuyu.
Hadi, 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 hadi.
İş. İşte bu sefer hallettik.
Arkadaşlar gittim.
Var ya o kutuyu atmasaydın. İşini bitirdik galiba.
Düşebilir miyim ya lütfen?
Al bakalım. İşini bitirdik herhalde arkadaşlar. Şimdi
Şuradaki gelincik gibi bir çiçek var, oraya gidelim hadi. Of. Arkadaşlar ya. Of.
ben bile terledim ya. Oyun deyip geçmeyin.
<laughs>
Bu oyunlar heyecan için. <laughs>
Arkadaşlar çok korkunçtu ya. Bu arada size de tavsiye ederim. Çok korkunç ve çok zevkli bir oyun.
Yani gerilim. Burada ne yapıyoruz?
Git diyor, gel diyor, stop diyor, gel diyor, bul diyor.
Geri gel bakayım biraz. Ha, gir.
Açtım.
Tamam git.
Evi, eve mi girdik bir tane biz şimdi?
Gibi gözüküyor. Bakalım.
Ben?
Huggy Wuggy ne oldu? Aşağı düştü acaba. Öldü mü ölmedi mi?
Bence ölmedi yani biraz.
İkinci bölüm olduğuna göre ölmemiş olabilir. Burada ne var? Müzik çalıyor ama. Bakalım. Ee,
Tatlı.
bitti. Bitti mi?
You opened my case.
Aynen aynen.
Aynen. <laughs> Ve bitti.
Evet arkadaşlar. Poppy Playtime'ın birinci bölümünü bitirdik.
Bitirdik.
Geçtik yani o en heyecanlı yerini dört sefer e, oynama imkanımız oldu. Heyecanla.
Evet.
E, ikinci bölümünü de çekeceğiz.
Evet, çekeceğiz.
Yorumlara mutlaka e, başka hangi e, oyunları oynamamızı istiyorsanız belirtin.
Oyunları oynayalım.
E, beraber oynayalım. Bir de neydi?
Evet.
Discord. Discord'u kurduk arkadaşlar.
Discord.
E, oradan da abone olan arkadaşlarımızla birlikte oyun oynayacağız.
Birlikte oyun oynayacağız.
Onunla ilgili çalışmaları yaptık işte.
Roblox, Brawl Stars gibi oyunlar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Bunlar için yani maksat burada hep beraber eğlenceli vakit geçirelim. Her zaman yaptığımız gibi değil mi? O zaman e, bugünkü videomuzu e, sonlandıralım.
Burada bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.